Bu haftada yine 2-8 Kasım Lösemili Çocuklar Haftası'nı kutluyoruz. Çocuklarımızla, okullarımızla, ailelerimizle. LÖSEV demek çocuklara eşit eğitim ve sağlık hizmeti demektir. LÖSEV demek çocuklara yarın için aydınlık günler demektir. LÖSEV'in Ankara'daki LÖSANTE Hastanesi'ne tam ruhsat istiyoruz. 400 yataklı, 400 yatak kapasiteli hastaneye tam ruhsat istiyoruz. LÖSANTE Hastanesi'nde şu an lösemi tedavisi %94 oranında bir başarıya ulaşmış durum bulunmaktadır.
Bu vakfın çalışmaları gerçekten çok kıymetli, çok değerli. Çocuklarımıza umut oluyor, çare oluyor. Ailelere umut oluyor. Onların bir araya gelerek seslerini duyurmalarına yardımcı oluyor. Bu anlamda LÖSEV'in çalışmalarını çok kıymetli buluyoruz ve destekliyoruz.
Merhaba ey Merhaba,
Biçilecek. Haydi ya Allah!